İyi akşamlar. Oyunla ilgili çok da seyir zevki veren bir müsabaka olmadı. Daha iyi bir oyun olmasını beklerdik ama bugün itibariyle maalesef o mümkün olmadı. İki tarafta çok üretkenlik yaratamadı. Ve herhalde beraberlik maçın sonucu, maçın hakkı herhalde 0-0'dı. İki tarafta çok kazanmayı hak edecek bir oyun oynamadı bana göre. Sahanın en iyisi Fırat Aydınus'tu. Fırat Hoca çok güzel maç yönetti, müthiş bir maç yönetti. Çok da iyi bir hakem. Onu söyleyeyim. Çok güvendiğim bir hakem benim de. Çok iyi bir maç yönetti. Oyunla ilgili muhtemel bir puan kaybı burada bekliyorduk. Yaptığımız planlamada bu vardı. Geçen hafta bizim için iyi olmadı. Geçen haftaki puan kaybı hesaplarda yoktu. Ama bu hafta vardı. Halen liderliğimiz devam ediyor puan farkıyla. Oyuncularımız sakatlanıyor. Aboubakar bilmiyorum olan sakatlığını yarın bakacağız. Larin de sonlara doğru sakatlandı. Elimizdeki mevcut oyuncularla elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Şampiyonluğun en büyük adayı halen Beşiktaş'tır. Özellikle bunu belirtmek isterim. Herkesin bilmesi açısından. Bundan sonraki süreç nasıl olacak hep beraber göreceğiz.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.